Go. Public gibi oynuyor. Ben de public gibi oynayayım bari.
Kanka hepsi orta.
Public oyun. Public oynasam daha iyi yemin ederim ya. Abi ne yapıyorsun sen ya? Adam keleşle bizi vurdu ya. 50 can kaldı şaka gibi yemin ederim. Hadi aldık böyle gösterme. Helal. Güzel bu işte hadi. <clears throat> Ya yavrum 5 kişi girerim Morgan da. Sürekli ben de hani CS oynamadığım için bir şeyler aktarabilmek ya da nasıl söyleyeyim. CS 1.6 kanal olduğu için CS izlendiğim için oynuyorum yani. Yoksa sürekli yoğun olarak CS oynamıyorum. Hani ama yayınlar şöyle 100-200 izlense oynarım. Adam orta rush atıyor. Ne gerek var? Ben atmıyorum anasını satayım. Hiç de duramam yani yerimde bilirsiniz beni. Şurada da var herhalde ya. Kötü oldu onu kaçırdığımız. Gelebilir. Gel bir daha.
یره کجاست؟
Bombayı atamadık.
Kanka uzun geliyor yakın. İki kişilerdi.
Bir tane de orta var. Geçti mi uzun? Arkamdan ölmemek için şuraya bir smoke atıyorum. Uzun var. Geçti bir tane C4 geçti.
Neden? Ortada var abi.
Ne yapıyoruz ben anlamadım. Public gibi ya.
A geliyorlar.
Vallahi ben bütün oyunlar oynuyorum ya.
Yardım yardım. Pite düşürdüm bombayı. Bomba pit. Pit pit pit. Adamlar pitte.
Var mı başka?
O salak ortadaydı galiba ya.
Kanka bir tane mi vardı burada? Tamam C4 burada gel.
Mid.
Bomb. Bomb pit. Kamik.
Mer başında galiba adam.
Adam önümde oğlum ne mere?
Down box, down box.
Önümde önümde kanka sakin.
Keleş alsana keleş al.
Alacağım alacağım. Kardeşim ben korkarım VS'den. Falyon yıkarsın falan aman.
لاشی A double آمده.
A double کونی.
او.
Dinleyeceğim oyun Fatih dediğini.
Double.
Bak tek beyimine. <laughs> Tek beyim.
Abi delirtecek bu orospu çocukları beni ya.
Kanka ne yapayım ya? Küfür etmeye değil mi?
Amına kodum çocuğu kutuda.
Sakin.
Geldi B B B B. Bomba B'de. İki kişiler.
Bak bu flashları mesela ezberleyin arkadaşlar.
Geri kaçtı, geri kaçtı.
Kaçtı kaçtı.
Long var, bir tane city var. City dibinize hemen. Sol sol sol.
Bana sıktı, arkamdakini vurdu bu arada.
Long vardı.
Low HP, I'm low HP. Uzun uzun pit, long. Gerçi Türkmüş o. Arkaladım, bekle, oyalı onları.
Oy.
Bomb düştü. Arkamda falan orada. Info var mı onun? Nerede?
Kanka tam da seni izlerken öldü.
Güzel.
Helal be.
Yayını mı açtın? Hı?
Ne?
Beni izlerken demedin mi?
Kanka şey yapıyordum. Ölüydüm ben de.
Bak rush'lı. Ya kardeşim niye rushlıyorsun ya?
Koyayım bu arada ben.
Var burada da. Döner bunlar. Gelme buraya. Bu hareketi yapın mesela arkadaşlar. Bu hareketi neye yaptım ben mesela? Burada adam varsa bu hareketi bol bol yapın. Rahat bir şekilde vurursunuz. Veya şurada adam oturuyorsa o hareketi yapın, vurursunuz. Bakmaz buraya hızlı yaparsanız. Bir de ben ne yapıyorum mesela? Atlıyorum ya. Atlama sesi veriyor. Atlama sesi vermemek için ne yapıyorum?
Abi mal bu orospu çocuğu ya.
Ateş edin. Tamam mı atlarken tam?
A'dalar A.
Koş ayağa.
Plant'teler.
Girdi bir vurdum. İki girdi vurdum ayağına. Konsol vurdum yine. Konsol yine klavyeyi görüyorsunuz değil mi? Yapacak bir şey yok ama vurdum. Kalan işlerimiz bir 10 yıl önce bıraktık dostum.
Uzun uzun.
O AWP var da.
Aman koyayım ben nasıl gittim?
Sus be. Var mı info?
La mouse ne yapıyor? Mouse nasıl sağda?
Önde önde önde. Sağda. Lan orada Beyoğlu. Geldi dibinde.
Diğeri? Görmedim ki ben. Mouse şey yaptı, kaldırdı kendini kafasını. Yukarı. Sakat bunları. Nasıl ölüyorsunuz bunlara siz? Allah rızası için ya.
Kanka ben nereye bakıyorum, uzundaki geliyor arkamdan vuruyor amına koyayım. <laughs> Bizim salaklar rushlıyor gidiyor ölüyor.
At at. Coming B, coming B. Okay. Go. Var mı flash'ınız? One flash please, one flash please.
Bak.
Go, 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 go. Coming, coming. Don't flash.
Go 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 go.
Nice. Planting. Don't peek please team. Oo, bizimkiler public gibi oynuyor. Ben de public gibi oynayayım bari.
Kanka hepsi orta. Helal. Ortaya girdi galiba ama. Tunnel tunnel tunnel. Tunnel.
Tünel mi? Now tunnel clear. Now tunnel clear. Tunnel clear. Clear clear. Maybe mid.
Bir arkası da olabilir ha.
Face day go. Ya da B mi girseydik ya? B.
Biri uzunda.
Bir dakika.
Short'taki lavaş bir kanka.
Onu da ben tek atacağım. Vuramadım ya. Tünel. Al bu eli. Bu eli satarsan var ya. Helal. Oh be güzel. 42-20 fena bir farkla bitirmedik. Güzeldi. Lütfen bu videoya like atmayı, kanalıma da hala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.